Bugün yine bir kere olduğu gibi Mira var. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım ders çalıştığı için Mira yanında şu an arkadaşım ders çalıştığı için şu an biraz sessiz konuşmak durumundayım. Maalesef arkadaşlar, o yüzden biraz kısık sesle konuşmak zorunda olacağım. Like atarsanız sevinirim bu arada. Like atarsanız. Evet Mira, merhaba demek ister misin? Like atarsanız. Sağ yazmış. Bakayım sağ. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar. Bizi güldürmeye çalışıyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar, tekrardan yayındayız. Kanka yayın çok kasıyor demiş. Ya kanka hiç yapabileceğim bir şey yok ya. Ya o benden kaynaklı bir şey değil. Ya bu YouTube'dan kaynaklı bir şey. Mira merhaba demek ister misin?
Merhaba.
İstemiyorsun. Evet Duru merhaba dedi.
Merhaba.
Duru.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bu da Mira arkadaşlar. Duru bir şey demek istiyor musun?
Abone olun.
Sağ ol. Tamam düzel demiş. Futbol diyeyim kanka, az önce yayını durdurdum. O yüzdendir büyük ihtimalle. Şu an bir kişiyiz. Biraz konuşamadım. Birkaç kişi gelsin arkadaşlar. Öyle oyun falan oynarız.
Kim?
Futbol team. Benim kendisi benim uzun süredir, ben de onun uzun süredir abonesiyim.
Bu arada 12.000 oldu arkadaşlar. En son 750 idi.
Gitme.
En son Mira gördüğünde 540'tı.
Yok, en son ben seni gördüğümde 1000'di. En son ben seni gördüğümde 1000. Hatta o kutlama yaptığımız zaman ya.
Hayır hayır. Futbol team en son benden çok küçük. Benden daha çok azdı yani. Ben 1000 olduğumda bu arada şeydin değil mi? Mehmet Ali geldi. Ne yapıyorsun yazmış. İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Evet işte öyle takılıyoruz, yayın mayın açıyoruz işte. Sıkıldığımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Ya inanın bana o kadar böyle artık video atmak yani video 250 falan filandım demiş. Evet öyle bir şeydi. Yani bayağı büyük bir patlama yaşadı. YouTube yüzüne güldü. Yani benim o kadar gülseydi.
Bir şey diyeceğim. Dua et ki abonelerini YouTube çekmedi.
Ne alaka?
Çünkü benim arkadaşımın abonelerini YouTube çekti de o yüzden.
Evet bazen öyle bir şey olabiliyor. Ama o bot genelde bot olduğunda.
Sen 100.000 mi oldun?
100.000 olmadım ya. 1350 oldum.
Ha.
Ne alaka?
Öyle gör.
Keşke.
Kaçta?
Edit yarışmama katılmıştım demiş. Evet eskiden bayağı eskiden katılmıştım. İkinci ya da üçüncü olmuştum ya. Hatırlamıyorum.
Neydi?
Edit yarışması. Kaç kişi izlemiş Mehmet Ali? İki kişiyiz şu an. Paylaşın birkaç kişiyle daha çok kişi girsin. Bu arada arkadaşlar bu yayınlarda bilginiz olsun. Sadece aboneler izleyebiliyor beni. Bunu da belirtmek istiyorum.
Geçen gün açtığımızda küfürler.
Aynen çok inanılmaz şey oldu. Ondan sonra ben yayını şöyle açmayı yaptım. Sonra bir daha yayın açmayacağım dedim ama böyle bir özelliği keşfedince arkadaşlar dedim madem yapayım ya. Şu an arkadaşlar bir misafirlikteyim. Bir de yarın sınavımız olduğu için arkadaşlar bayağı bir biliyorsunuz sıkıntı. O yüzden biraz bir de benim 40 sayfa ödevim vardı arkadaşlar. 20 matematikten 20 fenden olmak üzere 40 sayfa ödevim vardı. Bugün zarla zorla yani böyle nasıl anlatayım böyle zar zor böyle uf püf yaparak böyle bitirmeyi başardım.
Zar zor.
Yarın da ben etüte gittiğim için orada 40 sayfa.
40 saat. Yok.
Yani işte problem test.
Problem mi?
Arkadaşlar jet ski gibi bir şey yani. Havadan jet
Yok, roket uçuyor. Yok.
ski gibi bir şey geçiyor adeta.
Sıcak gelmiyor mu size?
Evet arkadaşlar, geri geldim hemen. Ortaokula mı gidiyorsun demiş. Futbol değil mi?
Evet.
Evet, ortaokula gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ya, 4 kişiyiz bu arada. Bir saniye, ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Hı. Ortaokul ödevi bitirdim mi demiş. Bitirdim.
Yok.
40 sayfanın 40'ını da bitirdim. Ne alaka? Ödevden şimdi haberi oldu bu arada arkadaşlar. Sallıyor. Kendisi sallayan bir arkadaşımız.
Bak Doruk.
Öylesin ama. Yalan mı?
Doruk.
Ne Allah Allah.
Kendisi de edit.
Nasıl demiş?
Kendisi de edit çalıyor arkadaşlar.
Kanka ne alaka?
Hepsini kendi yapmıyor.
Kanka bu arada şey diyeceğim, Mert şey kim der nasıl derken
Ne?
0 kişiyiz.
İçli köfteyi Güneydoğu Anadolu bölgesinin hemen hemen her ilinde bulup tadabilirsiniz.
Evet, bugün okul yoktu.
Ancak böylesine denk
Milli Eğitim sağ olsun.
Şarj 1 çıkıyorum demiş futbol team. Tamam kanka, sorun yok. Şarjın dolunca yine gelirsin, bay bay. Nasıl bitirdin kanka? Bayağı. Ya bayağı yani odaklandın mı bitiyor.
İçli köftesi
Oy.
Sen bitirdin mi?
Hadi o zaman nasıl yapılıyor ona bir
Ha, böyle dediğine göre bitirmemişsin.
İşe ilk önce dış harcını hazırlayarak başlıyoruz. Kabın içerisine önce ince bulgur, daha sonra da
Şimdi bir anda burada bir kamera açmam varmış böyle. Ama asla.
Açarım yani, şuraya basarım.
Sakın.
Basayım mı?
Basma sakın.
Basayım mı?
Direkt bastığı anda böyle yukarı çeviririm bu arada.
Yo, ben direkt şöyle yaparım, yüzünü gösteririm.
Ben şöyle arkadaşlar yukarı doğru tutayım da her ihtimale karşı.
Bir şey diyeceğim Doruk. Sen yüzünü göstermeyeceksin değil mi? Ama senin ilk videolarında yüzün gösterilir.
Göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk videolarımda yüzüm gösteriliyordu ve ben o videoların hepsini sildim arkadaşlar.
Aferin akıllı kız.
Yani o yüzden şimdi yüzümü, yani yayında yüzümü göstermeyeceğim demek yani o şeylerde çok saçma olur. Zaten gören yüzümü görürdü. Benim de şarj 7. İsteyen çıkabilir kanka yani. Asla ben de az yayın yaparım. Böyle bir şey var ama isteyen çıkabilir yani.
Etinden elde edilen satır kıyması tercih ediliyor.
Mira ya.
Eğer makineden geçirilirse basınç uygulandığı için ezilir.
Senin geçen bir tane yayın yaptığın bir saatlik olmuş.
Evet. Bir saatlik bir yayınım vardı.
Sıvı yağ ile bütünleşip
Ne?
Çıkmayacağım kanka demiş. Tamam kanka, sen bilirsin. İsteyen çıkabilir. Asla zorunda tutmuyorum.
O sırada da başka bir tencerede
Zaten Doruk sen davet etmem isteğiyle giriyorlar.
Doğru.
Allah'ım ya.
Peki bir şey soracağım arkadaşlar. Sizin ödeviniz kaç sayfa? 0 kişiyiz. Bu arada.
Benim kaç, bir dakika, 1, 2, 3, Benim fenden vardı.
Benim fenden işte.
Fenden vardı, sosyalden vardı, matematik, İngilizce sınavı var işte ya.
Yarın İngilizce, benim yarın Türkçe. Sen nasıl İngilizce sınavın var ya?
Bir dakika.
Bir dakika derken.
Ya bugün İngilizce, yani bugün İngilizce vardı, yarın İngilizce yok. O yüzden İngilizce sınavından kaytardım.
Hayır.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Şu an kaç kişiler sıfır? 10 olduğunda yani çünkü genelde aynı olur ya.
Ay, şey, bizde sadece bir gün şey İngilizce olduğu için bir işte sınav yapıyorsa yapmıyor, yapıyorsa yapmıyor bize ne?
Evet arkadaşlar, yayını kapatacağım böyle giderse. Eğer 11 olduğumuzda hala ya da 11 değil 10.30 olduğunda hala 10.30 yani bu saniye.
Onu. Ha.
Yani 10 dakika 30 saniye olduğunda hala 0 kişi olursak yayını kapatacağım.
Nasıl sıfır mı? Hiç var.
Bazen YouTube'da bir hata oluyor. Sıfır olmuyor falan ama sanırım gerçekten sıfır. Chat'e de kimse bir şey yazmıyor. Evet. Kimse yok gibi.
Mehmet Ali Kosker çıkmayacağım yazmış.
Evet. Ama çıkmış sanırım.
Çıkmayacağım deyip çıkması peki?
Evet arkadaşlar, 10.30'a son 4 saniye kaldı. Evet arkadaşlar, yayını kapatacağım. Çünkü tam 10.30 oldu. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu seferki yayınım kısa oldu biliyorum. Ama artık cumartesi günleri hariç ben size söyledim zaten. Yayınlarım çok kısa olacak diye. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Yapmayacağınızdan hemen hemen emin gibiyim. Ama bana bir edit yaparsanız beni çok mutlu edersiniz böyle.
Edit yapın.
Herhangi bir edit. Bana bir edit istiyorum ya.
Ama sen de şey yap.
Şimdi bunu arkadaşlar bir shorts videosu olarak atacağım bu arada. Bana edit yapar mısınız diye. Büyük ihtimalle bu sabah falan atarım arkadaşlar. Bilmiyorum şu an kimse yok, kime konuşuyorsam neyse. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Belki sabah izlerler.
Belki sabah izlerler diyorsun. Bilmiyorum. Yani umarım. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.
Son olarak bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle, zaten kimse yok ama sen bilirsin.
Evet, söyleyeyim. İzlerler belki. Dora edit yapın arkadaşlar. O editi yapın. Vallahi size alkış.
Yani arkadaşlar bana yapanı direkt şey yapacağım arkadaşlar.
Gerçekten. Bir dakika bak.
Direkt bana edit yapanı direkt kanalını tanıtacağım.
Bak Dora.
Ardından bir de arkadaşlar ona 20 abone hediye. Direkt ya ben nasıl bulacaksın demeyelim. Ben yani bu 20 günde de 20 aboneye ulaşabilirsiniz. Ben ama size bu şekilde 20 aboneyi bulacağım. Siz lütfen bana güvenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.